Okulumuz 2010 yılında 80. Yıl Güzel Sanatlar Lisesi olarak eğitim öğretim hayatına başlamıştır. Bir süre bu isimle hizmet veren okulumuz, 2013 yılında Aşık Veysel Güzel Sanatlar Lisesi adını almıştır. 2014-2015 eğitim ve öğretim döneminde eğitime başlanan ilk binasından ayrılarak Gürpınar Kültür Merkezi'ne taşınmış, bu tarihten itibaren eğitim öğretim faaliyetlerine yeni yerleşkesinde devam etmeye başlamıştır. Kurulduğu andan günümüze çok kısa bir süre geçmiş olmasına rağmen okulumuz, bu kısa süreyi çok verimli geçirerek kültür ve sanat faaliyeti bakımından öncü okullardan birisi olmayı başarmıştır. İstanbul Avrupa yakasındaki tek devlet güzel sanatlar lisesi olan okulumuz, müzik ve resim branşlarında eğitim vermektedir. Bu eğitim öğretim anlayışımızın temelini oluşturan felsefe ise kendi ayakları üzerinde durabilen bireyler yetiştirmektir. Bu ilke ve oluşturduğu vizyon çerçevesinde lisemizin tek amacı üniversiteye öğrenci yerleştirmek değil, mezunları hayata kazandırmak, hazırlamak, kendi ayakları üzerinde durabilen bireyler olmalarını sağlamak ve sanat zevki, görüşü yüksek kültürlü bir nesil yetiştirmektir. Okulumuz kampüsü iki bloktan oluşmaktadır. Birinci blokta konferans salonuna ek olarak müzik bölümü özel sınıfları, kültür derslikleri ve görsel sanatlar bölümü desen atölyeleri bulunmaktadır. Müzik bölümü derslikleri genel olarak piyano, viola, kanun, davul, gitar, müziksel işitme sınıfları, ud, bağlama, keman, flüt sınıflarından oluşmaktadır. Okulumuzun ikinci bloğunda ise resim bölümü yer almaktadır. Resim bölümümüzde desen atölyeleri, iki boyutlu sanat atölyeleri, grafik tasarım atölyesi, Eczacıbaşı Vakfı tarafından kurulan üç boyutlu sanat atölyesi ve resim odaları bulunmaktadır. Okulumuz, ülkemizi çağdaş dünyada söz sahibi yapabilecek bilimsel ve sanatsal bir anlayış doğrultusunda yaratıcı, üretken, yenilikçi, çağdaş ve demokratik bireyler yetiştirmeye devam etmektedir.